Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Bugün denklemler konusuna başlayacağız ve bu bizim biraz zamanımızı alacak önemli bir konu. Tabii sadece sekizinci sınıf için bu konuyu düşünmemek lazım. Bundan sonraki matematik hayatınızda hep kullanacağınız kavramlar bunun içerisinde olacak. Hadi her zamanki gibi ben yine ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de o arada beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen beğen tuşuna dokunmaya çekinmeyin. Evet, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Bugünkü konumuz bu. Şimdi birinci dereceden denklem nedir dediğinde aslında biz bunu yedinci sınıftan tanıyoruz. A ve B gerçek sayı, A sıfırdan farklı. Yani x'in katsayısı sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşittir sıfır ifadesine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Neden birinci dereceden? Çünkü burada x'in üstünde bir var. Denklemler x'in üstündeki sayıya göre isim alırlar. Eğer bir denklem mesela şöyle olursa a x kare artı bx artı c eşittir sıfır olursa buraya baktığımda burada iki yazdığından dolayı bu denklem ikinci dereceden bir denklemdir. Neden bir bilinmeyenli? Çünkü içinde sadece bir tane değişken var. Yani o da nedir? X olduğundan dolayı da buna bir bilinmeyenli denklem ismi veriliyor. Şimdi bizim yapacağımız iş nedir dediğinizde biz bu denklemleri nasıl çözeriz kısmıyla ilgileneceğiz. Tabi bu denklemleri çözerken karşılaşacağımız şeyler var. Mesela cebirsel ifadeleri anlatırken neyle karşılaşmıştık? Özdeşlikte. Yani bir denklemde bilinmeyene verilen her değer için eşitlik sağlanıyorsa bu denklemin çözümü bütün değerlerdir. Yani o bir özdeşliktir diyorduk. Tersi de gerçekleşebilir. Bir denklemde bilinmeyene verilen hiçbir değer eşitlik sağlamıyorsa o zaman denklemin çözümü yoktur diye söyleyeceğiz. Hadi örneklendirelim. Tabi bunlar hemen sizin çok kolay çözeceğiniz yedinci sınıf örnekleri. Ne yapıyoruz? beş x eksi sekiz eşittir otuz ikide otuz ikinin yanına buradaki eksi sekizi atıyoruz. Ne yapıyorduk? Sağa sola geçerlerken işaret değiştiriyorlardı. Onun için buradaki beş x Dediğimizden sonra eksi sekizi bu tarafa attığımızda artı sekiz oluyor. Bak işaret değiştiriyor. Eşitliğin sağına soluna geçenler her zaman işaret değiştirir. Lütfen unutma. O zaman bu da bizi beş x eşittir nereye götürüyor? kırka. Sonra her tarafı neye bölüyorum? beşe bölünce beşler birbirini götürüyor ve buradan da x değerimiz kaç bulunuyor? sekiz bulunuyor diye söyleyebilirsiniz. Evet, bunlar kısa hatırlatmalar. Buradan devam edelim. Başka bir örneğimiz geldi. Hemen onu da çözelim. üç x artı on ikimizi aynen yazıyoruz. Eşittir dağılma özelliği. Buraya dağıtıyorum. altı x eksi altı ile de sekizi çarpıyorum. Ne yapıyor? kırk sekiz yapıyor. Şimdi bunu çözerken x'ler bir tarafta toplanacak. Sayılar bir tarafta toplanacak. O zaman bak şunu yapıyorum. altı x eksi üç x yani eksi üç x'i altı x'in yanına atıyorum. on ikinin yanına da eksi kırk sekizi atıyorum. Yani artı kırk sekiz diye geçiyor. kırk sekiz ile on ikiyi toplayınca altmış yapıyor. Burası da bizi üç x'e götürüyor. Sonra ben de her tarafı üçe böldüğümde buradan da x değerimiz yirmi olur diye söylüyoruz. Demek ki A şıkkı doğru cevapmış. Bir tane daha dağılmalara hemen dikkat ederek dağıtıyorum. dört x eksi sekiz. Şimdi lütfen buraya dikkat et. Bu örnek önemli. Neresi önemli öğretmenim diyorsan şu eksinin olduğu yer önemli. Eksi üç ile çarpacağız bunların hepsini. Yani burası eksi altı x yaparken burasını sakın artı dokuz diye bırakma. Orası da eksi dokuz olacaktır. O zaman x'leri toplayınca eksi iki x etti. Bunları toplayınca da eksi on yedi etti, eşittir on bir. O zaman buradan eksi iki x, eksi on yediyi bu tarafa atınca on bir artı on yedi oldu. Buradan eksi iki x eşittir bunları toplayınca yirmi sekiz oldu. Dikkat et, her tarafı bu sefer eksi ikiye böldüm. O zaman buradan x eşittir. Bak şunların bölümünden eksi on dört geldi. O da bizim cevabımız oldu. Yani D seçeneği doğru cevaptır. Evet, devam edelim. Şimdi artık sekizinci sınıftaki hikayede karşımıza şunlar gelecek. Rasyonel katsayılar gelecek. Rasyonel katsayılar. Biz de bu rasyonel katsayılı ifadeleri çözerken payda eşitleme, genişletme, sadeleştirme veya içler dışlar çarpımı yapacağız.
Hadi ne diyoruz? Örnekte görelim. Başladık. Bak bölü dört şeklinde bir ifade geldi. Ama ben buradaki tanıdığım ifadeden dolayı şu eksi beşi bir sağ tarafa atayım. Denklem de beni beş x eksi iki bölü dört eşittir. Artık akıldan yaparız bak bunu. Eksi beş bu tarafa geçince artı beş diye geçti. iki ile toplanınca yedi oldu. Şimdi buradan sonra adamın dediği neydi? Payda eşitleyebilirsin, içler dışlar çarpımı yapabilirsin. Ama ben genellikle içler dışlar çarpımı yapmayı tercih ediyorum. Çünkü bunun altında bir var ve buraya içler dışları yaparsam burası beni beş x eksi iki eşittir. dört kere yediden yirmi sekize götürüyor. beş x eşittir. Bak buradaki eksi ikiyi artı iki diye bu tarafa atınca burası otuz oluyor. Sonra her tarafı kaça bölüyorum? beşe bölüyorum. Buradan da x eşittir altı aradığım cevap oluyor. Başka ne yapıyorlar? Şunu da göstereyim isterseniz. Ondan sonra geçelim. Şimdi buradaki ifadede beş x eksi iki bölü dördü bu tarafa yazıyor. yedi diye de bu tarafa atınca olayı bu hale getiriyor. Hani bunun altında bir var demiştik ya. Burayı artık dört ile genişletiyor. Aslında içler dışlar çarpımının aynısı. Ama burası artık onu beş x eksi iki bölü dört. Burası da yirmi sekiz bölü dörde götürdükten sonra bak bu paydaları buradan kaybediyor. Bak artık aynı yere geldi. O zaman bunu bu tarafa atınca bu bizi beş x eşittir otuza, buradan da her tarafı beşe bölünce altı cevabına doğru geldik. Devam edelim başka bir örnekle. Bakın en kolay yöntem içler dışlar çarpımı. Ben hep bunu tercih ediyorum. O zaman üç ile neyi çarpacağım? iki x eksi dördü. dört ile neyi çarpacağım? X artı biri. Sadece görün diye yaptım. Yoksa olduğu yerde de çarpabilirdim. O zaman başladım çarpmaya. altı x eksi on iki eşittir dört x artı dört. dört x artı dört. altı x eksi dört x bu tarafa. dört artı on iki bu tarafa. E burası oldu iki x. Burası oldu on altı. Her tarafı ikiye bölünce buradan da x eşittir sekiz bulundu. Demek ki aradığımız cevap oldu. Gördüğünüz gibi çok <clears throat> kolay bir işlem. Yani içler dışlar çarpımı bence önemli. Evet. Ne yapacağım? Payda. Eşitleyeceğim. Burayı üç ile burayı iki ile. Bak bunun paydasında bir var deyip istersen burayı da neyle? altı ile genişletebiliriz. O zaman başladım. üç x bak burayı çarptım bununla. Artı iki tane x artı bir. Bak payda altı olacak gördün mü? Ama yan tarafın da paydası altı olacak. Onun için hepsi altı olduğu için yazma bile.
O zaman çarpalım. altı kere yedi kırk iki. Ee, özür hemen onu düzeltelim. kırk iki. Elde var dört. Burası da ne oldu? yüz iki oldu. O zaman buradan üç x artı. Burayı dağıtıyorum. iki x artı iki oldu. Bu da yüz iki oldu. Bak benzer terimleri topladım. beş x oldu. Buradaki artı ikiyi de bu tarafa atınca eksi diye geçti. Burası da yüz oldu. Sonra her tarafı neye böldük doğal olarak? Her tarafı beşe böldük. Buradan da x eşittir yirmi aradığımız cevap. Rasyonel sayılarda işlem yapıyormuş gibi paydaları eşitleyeceğiz ve işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, bakın rasyonel ifadeler var, gördünüz mü? Ben hemen bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da kaçla genişletiyorum? üç ile genişletiyorum. Neden? Çünkü paydayı altı yaptım. O zaman burası iki ile çarpılınca ne oldu? dört tane x artı iki oldu. Burası eksi üç tane iki x eksi bir oldu. Burası da kaç oldu? dokuz. Bak dikkat ettin mi? Paydaları yazmadım bile. Çünkü hepsinin paydası artık ne oldu? dokuz oldu. Hadi dağılmaya girelim. Burası ne oldu? dört x artı sekiz. Ama lütfen şu eksiye dikkat et. Eksi altı x artı üç demeyi sakın unutma. Benzer terimleri toplayınca burası eksi iki x oldu. Sayıları toplayınca onlar da on bir oldu. Eşittir dokuz. O zaman eksi iki x eşittir artı on biri bu tarafa atınca ne oldu? İstersen bak göstereyim. dokuz eksi on bir oldu. Yani eksi iki x eşittir eksi iki oldu. Her tarafı eksi ikiye bölünce doğal olarak x de buradan ne bulundu? bir bulundu. O da aradığımız cevap oldu. Bunlarla ilgili pratikler muhakkak yapın. Çünkü kaleminiz ne kadar alışkın olursa bu soruları o kadar kolay çözersiniz. Şimdi bu soruyu özellikle aldım. Burada size bir teknik göstereceğim de onun için. Lütfen dikkat et bu soruya. Bu soruda sakın payda eşitleyeyim hocam başlayayım ben bunu yapayım falan filanlara sakın girişme lütfen. Dikkat et. Bak şimdi burada üç yazıyor. Sonuçta beş çıkmış. O zaman ben size diyorum ki buradaki ifadenin kesinlikle iki olması gerek. Anladınız değil mi? Çünkü üç ile ikiyi toplarsan beş yapar. Tamam. Şimdi dikkat et. Burada da on iki var. Ben sonucun iki çıkmasını istiyorum. Demek ki onun altındaki şu ifadenin kesinlikle ne olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. E hocam burada dört var. Demek ki x artı üç bölü beşin de iki olması gerekiyor.
Bitti. O zaman x artı üç eşittir on. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan da x eşittir kaç olmalı? yedi olmalıdır. Aradığımız sorunun cevabı oldu. Bakın güzel bir örnekti. Biz de güzel çözdük. Sakın ola ki siz de <clears throat> bu işte payda eşitleyip ters çevirmelere falan filan hiç kalkmayın. Evet, bir örneğimiz daha var. Hadi bunu da çözelim. Bunun altında doğal olarak bir var ve burayı neyle genişletiyorum? X'te. Doğal olarak bunun altında da bir var. Burayı da neyle genişletiyorum? X'te. O zaman ne oldu? X kare artı bir bölü x oldu. E burası ne oldu? X eksi bir bölü x oldu. Burası da x artı iki. E ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yapıyor, yazıyorduk. Bak bölme var burada. X kare artı bir bölü x çarpı x bölü x eksi bir eşittir. X artı iki aynen yazıyorum. E bak bunlar gitmiş. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. O zaman x kare artı bir eşittir. Bak bu çarpmaya dikkat et. Olmazsa şöyle yazayım. Ne yaptığımı gör lütfen. Bunları çarpacağım. Cebirsel ifadelerdeki gibi başla çarpmaya x kare. Bak buradan geldi. Sonra arkasındakiyle çarptım. Eksi artı iki x oldu. Sonra bununla çarptım. Eksi x oldu. Sonra bununla da çarptım. Eksi iki oldu. Bak buradaki x karenin buradaki x kareyi götürdüğünü gördün mü? Burası bir oldu. Şunları toplayınca buradan da x geldi. Yanında da eksi iki var. Eksi iki de bu tarafa artı iki diye geçince o zaman demek ki aradığımız x değerimiz de kaç oldu? üç oldu. Evet. Artık cebirsel ifadelere de ne kadar hakim olmanız gerektiğini herhalde fark etmişsinizdir değil mi? Çok önemli onlarda. Peki. Şimdi ne diyor? Denklemini sağlayan x değeri. Bak bunu duyacaksın diye aldım soruların içine. Yani buradan kardeşim diyor ki sana x yerine eksi bir koy. O zaman koyalım. Bak koyuyorum. Eksi bir eksi bir bölü üç artı a bölü dört eşittir bir bölü on iki. Şu işlemi yapınca eksi iki bölü üç geldi. Eksi iki bölü üçü de bu tarafa atacağım. A bölü dört eşittir bir bölü on iki artı iki bölü üç diye geçeceğine lütfen dikkat et. Hemen burayı üç ile zaten bu on iki, burayı da dört ile genişlettim. Burası beni üç A'ya götürdü. Paydalar on iki olduğu için kayboldu. bir artı bunları da çarpınca ne oldu? sekiz oldu. Demek ki buradan üç A'mız dokuz oldu. Her tarafı üçe bölünce aradığımız A değerimiz de üçtür diye söyledik. İşte cevap da geldi. Demek ki sağlayan değer de diyebilir. Orada bize hep neyi anlatıyor? X'i anlatıyor. Lütfen unutma. Yani orada bize anlattığı şey hep X değeri.
Evet. Bir de denklemleri yine çözeceğim ama şekilli bir soruya nasıl yansır kısmını da anlatmak için bu örneği aldım. Diyor ki yukarıdaki verilen karelerin çevreleri toplamı üç yüz yirmi olduğuna göre karelerin kenar uzunlukları farkı ne kadardır? O zaman çocuklar çevreleri toplamı üç yüz yirmi olduğuna göre demek ki sen ne yaparsın? X bölü üçü kaçla çarparsın? dört ile. X bölü beşi neyle çarparsın? dört ile. Ya da gidersin şu üç yüz yirmiyi dörde bölüverirsin. O zaman o da seni nereye götürür? seksen. İşte bitti. Burayı kaçla? beş ile. Burayı kaçla? üç ile. O zaman beş x artı üç x bölü on beş eşittir seksen yapar. Yani sekiz x eşittir seksen çarpı on beştir. Bak sekseni sekizle sadeleştirebilirsin. Yani başka bir deyişle her tarafı şurada nereye bölebilirsin? sekize. E, buradan dolayı on gelir. on çarpı on beş olur. Demek ki buradan bizim x dediğimiz değer ne olur? X dediğimiz değer yüz elli olur. O zaman sen yüz elliyi üçe bölersen elli, yüz elliyi beşe bölersen otuz olur. E, karenin kenar uzunlukları farkı ne kadar diye soruyordu. E, o zaman şu amcaları da birbirinden çıkartırsan demek ki kenar uzunlukları farkının da ne kadar olduğunu, yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, işte gördüğünüz gibi bu da soruların şekillere yansımasıydı, denklemlerle yapılabilecek işlemler. Evet çocuklar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Hoşça kalın.